Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'i bitiriyoruzun yeni bölümüyle karşınızdayız. Ama arkadaşlar şöyle bir talihsizlik oldu arkadaşlar. Biz son günü oynuyorduk. Son günde öldük ama videoyu kaydetmemişiz. Anlayacağınız video gitti arkadaşlar. Bu yüzden Day birden geri başladık arkadaşlar. Bu sefer de ben oynayacağım. Ben Ayaz, yanımda Emir, yani ikinci bölümü çeken arkadaş ve Miraç, yani ilk bölümü çeken arkadaş var. O zaman başlayalım.
Merhaba.
Yine Granny'e yakalanmadan
Oynamaya çalışacağız.
oynamaya çalışacağız.
Şimdi şu odaya doğru
Arkadaşlar
İnşallah.
git.
bu arada ben e, ilk kez Granny oynuyorum.
Şimdi çekmecelere bak.
Arkadaşlar hiç oynamamış. Hep bug'lı oynamış. Korktuğu için.
E, bug demişken bug'ını da ayrı bir videoda sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Tepeye bak bakalım.
Oradan tepeye bak.
Ha, çekiç var mıymış?
Çekiç yok.
Yok mu?
Tepede hiçbir şey yok arkadaşlar.
Genelde hep çekiç olur ya. Adamların şansına çekiç çıkar.
He ya. Kapı açılmıyor.
Evet.
Bizim de şans budur. Kapı açılmaz.
Aç. Aç.
üç, iki, bir.
Önden vur. Oh my god.
Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Burada da hiçbir şey yokmuş.
Kırdık.
Şöyle bir aşağı inelim.
Hemen Teddy'nin
Şu Teddy'ye geç.
Şu aşağıdaki çekmecelere de bir bakalım.
oraya. Bakalım. Bence bir şey yok.
İçinde bir şey var mı?
Evet, buralarda bomboş.
Yok. Boş. Her yer boş.
Şimdi Teddy'nin olduğu yere geçiyoruz arkadaşlar.
Ben her yere yıkıyorum.
Derken kutu önümüze eğildi. Eğildik.
Abi, aa.
Aha, onu al, o çok önemli.
Kalktık.
O çok güzel ya.
Evet, bu çok önemli.
Winch handle diye bir
Bunu çok...
Çek,
şey var.
Çıkma çıkma.
a, e, şeye bakabiliriz.
Üstündeki şuraya bas.
Evet arkadaşlar. Şuraya da bastık. Şimdi bu kapı açıldı. İttirdik.
Sadece de Teddy var.
Evet, Teddy var, Teddy var.
Alma, alma eline.
Teddy al.
Oğlum alma, Granny gelir.
Teddy'nin yanında hiçbir şey yok arkadaşlar.
Hemen aşağıya in buradan sen.
İndik. Buradan aşağı iniyoruz.
Buradan göstereceğiz sana yolu. Arkadaşlar oyun çöktü.
Yere yapıştı. <laughs> Değişik şeyler yaşandı az önce arkadaşlar.
Arada oyun böyle kafayı yiyor.
Şimdi buralarda bir şeyler var.
Granny görmüş.
Derken ablam bizi gördü.
Nerede bu?
Ablam nerede acep? Şuraya girdim arkadaşlar.
Geç oradan.
Hemen buradan sağa yap.
S- sağımızı yaptık. Ayağımıza kalktık.
Şurayı Allah.
Evet, her yeri yıkıyoruz çünkü fazlaca kasıyor.
Şurayı kır.
Arkadaşlar neden böyle ya?
Nereyi?
Arkandaki orayı çek.
Bir de saklanıyor.
Otur, otur, otur. Geç hemen. Oradan bahçeye çık.
Bakalım burada bir şey var mı? Oo, örümcek, örümcek.
Buralarda, buralarda tahta var ve special key var.
Örümceğin anahtarı var. Onu boş. Örümceğin anahtarı.
Buradan gidiyoruz. Ayağa kalkamıyor muyuz?
Oraya da gideriz.
Evet.
Ayağa kalkamıyoruz tünelde.
Buradan bahçeye çıkacağız arkadaşlar.
Karpuz var mı orada?
Bakalım burada karpuz.
Burada anam.
Düşürdün. Al.
Gelecek bu şimdi.
Al.
Kapana kısıldık.
Şimdi burada.
Al.
Hayır hayır, geri gitme, geri gitme.
İzleyin arkadaşlar, taktikler aslında yüceltir.
Bekle. Hı, çıkma.
Granny değil mi be?
Yok.
Yok.
Ben yerimdeyim o zaman.
Bekle Granny.
Aa bak geldi.
Oraya gidecek, geleceksen o gittiğinde çık oradan.
Evet.
Evet, Granny'yi bekliyoruz arkadaşlar.
Oraya niye dönüyorsun? Diğer tarafa dönsene. Ha, diğer tarafa dön.
Bir anlamadım, çok değişik.
<laughs>
Arkadaşlar biz Granny'yi beklerken videoya like atmayı, kanala
Aa.
Granny orada.
abone olmayı, üç kere zıplamayı ve kendinizi balkondan atmayı unutmayın. Kaldığımız yerden devam edelim. Granny gitti bu arada.
Bizi nerede?
Orada.
Granny kapıya...
Oha.
İçeriye kapan koydu.
Gerizekalı kapanı içeriye bıraktım.
E nasıl?
Nenem Alzheimer oldu son zamanlarda.
Bekle biraz bekle. Biraz bekle, biraz bekle. Git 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 git.
Burada bir yazıyor, bir işe yarayacak.
Abi abi abi.
Hayır sakın.
Bak sakın oraya doğru gitme. Hayır.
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 Evet.
Şuraya şeyi koy. Bak takma yeri var.
Oraya değil.
Bak o diğer taraf, öbür taraf.
Öbür tarafta, öbür taraf.
Arkadaşlar çok karışık bir oyun. Bunu buraya taktık.
Çevir.
Şimdi çeviriyoruz.
Şimdi inşallah çekiç gelir.
Bakalım inşallah çekiç gelir. Arkadaşlar çekiç bu oyunda çok lazım oluyor.
Arkadaşlar bu arada çekiçin İngilizcesi hammer. Yani
Vay süper zeki ya.
Çok bilgili.
Zeka fışkırıyor.
bedava İngilizce dersi veriyorum.
Ne bu? Karpuz mu bu? Ne bu?
Şey <laughs>
Karpuz.
Karpuzmuş arkadaşlar.
arkadaşlar bu araba da yani
Engine part arabaya koyacağız bunu.
Çekici nereye koydunuz hoca?
Boş bom bomboş bir şey geldi.
Bak kapan koy.
Buradan Granny'yi yapan e, oyun şirketine sesleniyorum. Sizin ben ta.
Doğru.
Gerek alana hiç gerek yok arkadaşlar.
Eskiden hep çekiç çıkardı oraya.
üzüldük arkadaşlar, artık çıkmıyor.
Araba orada değil ama.
Düşürdüm.
Kaç.
Van dı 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 dı.
Aha.
Granny'yi bayıltalım mı?
Yok yok. Ay, sen bayıltama.
Şimdi
Neyse artık bayıltamayız.
Arabaya saklan. Arabaya saklan. Arabaya saklan.
arabam Dacia ama saklanamıyorum.
Diğer kap diğer kapıdan gir. Diğer kapıdan gir. Gir içine.
Oh, ölüyorduk az kalsın.
Evet arkadaşlar.
Ayaz oynarken o kadar tedirgin oluyorum ki arkadaşlar. Bir bilseniz elim ayağım titriyor.
Geldi Granny'miz.
O kadar değişik hareket ediyor ki.
Evet arkadaşlar hiç bilmiyor yerleri. Oha! <laughs> Deprem oldu.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar küçük çaplı bir deprem yaşadık. Bu arada Granny gitti. Tamam.
Onun parçasını tak.
Bunu nereye bırakacağız?
Bilmiyorum. Bir yere tak.
Aç oraya koyacaksın herhalde yani. Nereye koyacağım?
Abi çok zekiyim ben ya.
Şuraya koy. Evet, oraya koyacağım.
Koyduk.
Araba çalıştı, hadi gidelim kaçalım.
Oğlum vida var lan onda.
Şimdi in, in.
He, anahtar yok, benzin yok, akü yok, vidalar yok. Ne yapacağız?
Eskiden arabaları suyla çalıştırırlarmış arkadaşlar.
Şimdi orayı açık mı atayım?
He he, suyla çalıştırırlar. Egzoz, egzoz su atıyor egzozdan.
Tam boş ver, açık kalsın.
Arabaya egzozdan su atıyor. Egzoz yokmuş eskiden. Telefon da iPhone sekiz sanki. Eskiden. Ara bir şey soracağım abi.
Çok aerodinamik hareketler yapıyorum.
Orayı açamaz.
Arkadaşlar eskiden bir tane arkadaş
Yukarı kata çıkalım arkadaşlar.
Mutfağa doğru gitmeye çalış.
bin dokuz yüz seksen
Buraya da kapan bırakmışlar. Anam!
arkadaşlar
Ay!
Evet.
arkadaşlar
Altıma ettim.
İlk sopayı yedik arkadaşlar.
Neymiş?
Hacca gidiyormuş.
Sopa yiye yiye en sonunda yeriz.
Öldü.
Aga be.
Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen dokuz yılında iPhone on dört Pro Max görülüyor. Terk edilmiş bir evde. Sen eski dedin de aklıma bu geldi şimdi benim.
Evet arkadaşlar, çok saçma şeyler geliyor aklına.
Arkadaşlar eskilerden güzel bir şey. Atamız Emir Ekinci.
<laughs> ee, Gönen e, sanar ki kendisi elli altmış
Atomuz mu?
Mutfağa git, mutfağa, mutfağa git,
yaşlarında.
Arkadaşlar ben yokken gitmişim.
mutfağa.
Hayaletim gitmiş. Gelecekteki ben, gelecekteki ben gitmişim.
Bakkala gitmiş ama. Aç hepsini.
Bakmışım gola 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 diye konuşuyormuş.
Kola kola.
Çinliler nasıl konuşuyor?
Yani orada.
Çinliler nasıl konuşuyor bilmiyorum.
Granny yok.
Bu da mükemmel bir taktik arkadaşlar.
Üstünü de aç. Üst kısmı. Yakınlaş.
Yaklaş biraz. Kafamıza girdi dolap. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şimdi şu.
Şansıma tüküreyim ki hiçbir şey çıkmadı. Mikrodalga fırını da açalım.
En güzeli bu.
Evet, ses yapacak.
Uf.
Kaçma.
Ulan hiçbir şey de çıkmadı ya.
Çık.
Abi şey de var, bir tane dolap da var.
A
Ve Granny gördü seni. Kaç kaç.
Geleceği varsa göreceği de var derken karpuzu buldum.
Karpuzu bulduk ama kaç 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 kaç.
kaç kaç.
Run dı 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 dı.
Granny'den kaçarken biz.
Bunu da yere düşür.
Çok korkuyorum. Niye her şeyi yere düşürerek gidiyoruz?
Mutfağa gidip onu al.
Karpuzu al ve kap bahçeye kaç.
Melo. Felipe Melo.
Arkadaşlar emekli oldu.
Anam!
Oh!
Abla ben diye biri yok.
Geçen. Uy, ne oluyor?
Oo, nasıl kaçtık? Nasıl koşuyoruz hele?
Hüseyin Bolt.
Abi bak eğileceksin, aşağıya atlayacaksın.
Koş.
Şu an daha önemli işlerimiz var. <laughs> Senin atladığında ayağını kırdığını gördük.
<laughs> Ama
Orada bir şey vardı, bir parça vardı ama.
Şu an Granny'den kaçmaya çalışıyorum.
Bakarız.
Yerin parçası.
Granny önüne çıktı. Arkadaşlar kapıyı üstüne kapattık.
<laughs> Artık yeter bir çıkma. Geldi.
Geliyor geliyor geliyor.
Kovalamaca devam ediyor.
Arkadaşlar bir kovalamaca var.
Biz sanki çıkmaz sokağa gireceğiz. Teddy abi nasılsın?
Doğru kaçtı. Allah'a şükür.
Oh.
Büyük bir kovalamaca.
He ya. Kovalamaca.
Şimdi bu karpuzu yerine koymalıyız arkadaşlar.
Aşağı aşağı in buradan.
Tamam.
Hı?
Buradan aşağı ineceksin.
Evet, oradan aşağı.
Sonra bahçeye çık.
Çıkıyorum.
Bunu kes.
Evet. Kes bakalım içinden ne çıkacak.
Artık bahçenin yolunu biliyorsundur artık. Nasıl bilmiyorsun?
Ha bilmiyorum.
Seni götürdü.
Oraya doğru değil, oraya doğru değil.
Burada da bir şey varmış. Bunu da öğrenmiş bulunduk.
O onu anlamıyorum. O değişik. O şey kör, kör ediyor Granny'yi.
Aa, alalım o zaman.
Kullanırız. O bahçeye oradan
Bahçeye hayır, oradan değil.
Şurada bir kasa yeri vardı.
değil bak. Kasanın yanındaki yerde.
Şuraya giriyoruz.
Oradan geç. Orada bir de örümcek anahtarı vardı.
Onu biliyorum.
Evet. Geldik karpuzu kıracağımız yere. Burada karpuzu şey yapıp ses çıkaracağız herhalde.
Sonra alıp git zaten.
Evet, gelecek o.
Alıp git.
Hayır hayır kal.
Kolu çek.
Evet. Karpuz idam edildi.
Ya bir şey düştü.
İçinden bir şey çıktı.
Master Key.
Şu küçük evin anahtarı.
Şuraya girelim. Aşağı inelim.
Evet. Küçük o Playhouse Key değil miydi? Küçük evin anahtarı.
Aa yok. Master kapının anahtarı. De hani küçük kaçış kapı var ya.
O zaman
Allah sen nereden çıktın?
E bu buradan niye geliyor?
Evet.
Bu eğilemez ki. Deli galiba.
Çok zeki. Örümcek ağ.
lay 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 Granny de Granny. Şimdi çıkmayalım, vurmasın arkadaşlar.
Ölürüz.
Oğlum git.
Ay. Git artık.
Fark ettiniz mi? Buradaki kasalar yenilendi arkadaşlar. Mac.
Hadi artık.
Granny üst kata çıkarken
Görmez o seni.
biz de böyle bir şeyleri kırmadan, dökmeden
Hemen arkasından git. Evin önünde çünkü.
Git çabuk arkasından.
aerodinamik hareketler.
Sessiz ol.
Kapağına yakalandık.
Arkadaşlar git, ölüyoruz.
Be.
Hayır, son anda arkadaşlar. Ölmüşken o zaman arkadaşlar videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı, üç kere zıplamayı, kendinizi balkondan aşağı atmayı unutmayın. Bir de